Sevgili okurlarım, bugün yine aynı geleneksel Kubilay yazımla karşınızdayım. Onun feci bir biçimde şehit edilmesini her yıl, olayın yıl dönümünde anmayı bir görev bilirim. Türkiye Cumhuriyeti bundan tam doksan yıl önce, yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz günü korkunç bir irtica olayına tanık olmuştu. O sabah İzmir'in Menemen ilçesinde tuhaf şeyler oluyordu. Sabahın erken saatlerinde dördü silahlı, altısı çember sakallı yobaz Menemen Belediye Meydanı'nda tekbir getirerek dolaşmaya başladı. Çember sakallıların başlarında sarık, sırtlarında cübbe vardı. Atatürk dönemiydi. Devrimler yapılıyordu. Bu altı kişi, biz şeriat ordusuyuz, diyerek meydandaki Müftü Camisi'ne girdiler. Elebaşları olan Derviş Mehmet camide namaz kılanlara kendini, Mehdi olarak tanıttı ve dini korumaya geldiklerini söyledi. Arkalarında yetmiş bin kişilik bir halife ordusu olduğunu, öğle saatlerine kadar şeriat bayrağı altında toplanmayanların kılıçtan geçirileceğini tebliğ etti. Derviş Mehmet isimli sapık ve arkasındaki yobazlar camideki yeşil bayrağı alıp uzun bir sopaya taktılar. Yoldan geçen birine meydanda bir çukur kazdırıp bayrağı oraya diktiler. Yobazlar bayrağın çevresinde dönmeye, tekbir getirmeye ve zikir yapmaya başladılar. Bir yandan da bağırıyorlardı. Şapka giyen kafirdir. Yakında yine şeriata dönülecektir, bize kurşun işlemez. İşin acı yanı, Menemen ahalisinden bazıları bunlara alkış tutmaya başlamıştı. Olaylar ilçedeki askeri birliğe duyuruldu. Alay komutanı, emrindeki yedek subay Mustafa Fehmi Kubilay'ı bir manga askerle birlikte oraya gönderdi. Silahlarında mermi yoktu. Süngü takıp olay yerine gittiler. Kubilay askerlerini meydan girişinde bıraktı ve yobazlara, teslim olun çağrısı yaptı. İşte o anda yobazlardan biri silahını çekip ateş etti ve Asteğmen Kubilay yaralanıp yere düştü. Ayağa kalkıp cami avlusuna doğru kaçmaya çalıştı ama gücü tükenmişti. Orada tekrar yere düştü. Çevredeki kalabalık ise paniğe kapılmış kaçıyordu. Derviş Mehmet ve yobaz güruhu işte o anda Kubilay'ın başına çöktüler. Mehmet çantasını açıp testereli bağ bıçağını çıkardı. Ve yaralı yedek subay Kubilay'ın başını oracıkta kıtır kıtır kesip gövdesinden ayırdı. Saçlarından tuttuğu kesik baş, şimdi Derviş Mehmet'in elindeydi. Yeşil bayrağın sopasına kesik başı dikmeye çalıştılar ama bir türlü başaramadılar. Bunun üzerine birileri bunlara ip getirdi. Kesik baş yeşil bayrağın takılı olduğu sopaya iple bağlandı. Bütün bunlar olurken yine tekbirler getiriliyor. Ey ahali din elden gidiyor, şeriat isterük, sesleri Menemen'de yankılanıyordu.
Silah seslerini duyan mahalle bekçisi Hasan olay yerine yetişti, ateş edip yobazlardan birini yaraladı. Hemen ardından yobazlar ateş etti, Hasan şehit edildi. Arkadaşının yardımına koşan bekçi Şevki de açılan ateşle şehit düştü. Menemen'de birkaç dakika içerisinde üç şehit verilmiş, bir baş kesilmişti. Bir süre sonra ilçedeki askeri birlik olay yerine yetişti. Manzara korkunçtu. Kubilay'ın kesik başı yeşil bayrağın sopası üzerinde asılı durmakta, üç şehit yerde yatmaktaydı. Askeri birlik ateş etti. Yobazlardan bazıları yere serilirken, bazıları kaçtı. Daha sonra hepsi birden yakalandı. Mustafa Fehmi Kubilay bin dokuz yüz altı doğumlu, Giritli bir ailenin çocuğu, Cumhuriyet öğretmeniydi. Menemen'de askerlik görevini yedek subay olarak yapıyordu. Olay günü yirmi dört yaşındaydı. bin dokuz yüz otuz Menemen İrtica olayı, Genç Cumhuriyet rejiminin bin dokuz yüz yirmi beş yılındaki Kürtçü Şeriatçı Şeyh Said isyanından sonra tanık olduğu ikinci önemli irtica olayıdır. Benzer olayları milli mücadele döneminde bile yaşamıştık. Yunan ordusuna karşı savaşan Mehmetçiği arkadan vuran, düşmanla işbirliği yapıp Konya, Yozgat, Düzce, Gerede gibi yerlerde ordumuza karşı isyan eden hep onlardı. Kubilay olayında Türkiye'de devlet vardı. İrtica henüz iktidar olmamıştı ve bir gün olacağını da hiç kimse aklına bile getirmezdi. Menemen'de derhal sıkı yönetim ilan edildi. General Mustafa Muğlalı başkanlığında bir harp divanı kuruldu. Olaya doğrudan ve dolaylı katılanlarla birlikte destek verenler de yargılandı. on sekiz gün süren mahkeme sonucunda kırk kişi sorumlu görülmediği için salıverildi, yirmi yedi sanık beraat etti, kırk bir sanık çeşitli hapis cezaları aldı. otuz altı kişiye ise idam cezası verildi. Ancak bazılarının yaşı küçük olduğundan, onların ölüm cezası ağır hapse çevrildi. yirmi sekiz yobaz ve destekçileri, üç Şubat bin dokuz yüz otuz bir gecesi Menemen'de, Kubilay'ın başını kestikleri yerde asılarak idam edildi. Adalet yerini bulmuştu. Asılanlar arasında bir de Musevi vatandaş, Hayimoğlu Joseph vardı. Katilleri alkışlamış, onlara yardım etmiş ve bu yüzden canından olmuştu. Atatürk, Menemen olayına çok kızdı. Söylendiğine göre Menemen'in haritadan silinmesini emretti. Daha sekiz yıl önce Yunan çizmesi altında inleyen bir ilçede yobazların bu yaptığı ve halktan bazıları tarafından onlara destek verilmesi, Atatürk'ü çileden çıkarmıştı. Sonra çevresi tarafından ikna edildi. Atatürk olay sonrasında açıklama yaptı. Büyük ordumuzun kahraman genç subayı ve Cumhuriyet'in idealist öğretmen kadrosunun kıymetli üyesi Kubilay Bey, temiz kanı ile Cumhuriyet'in hayatiyetini tazelemiş ve kuvvetlendirmiştir.
Olayın ardından Menemen'de devrim şehitleri Yedek Subay Asteğmen Kubilay, Bekçi Hasan ve Şevki adına görkemli bir anıt dikildi. Üzerinde şöyle yazar: İnandılar, dövüştüler, öldüler. Bıraktıkları emanetin bekçisiyiz. Yarın, Menemen'de gerçekleşen irtica olayının doksanıncı yıl dönümü. İrtica yılanının başı, aradan geçen doksan yıla karşın henüz ezilemedi. Yılan pusuda bekliyor. Başını bazen gömülü olduğu yerden kaldırıp tıslıyor, bazen şöyle bir boy gösteriyor, bazen de Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetiyor. İzmir ve Ege'nin Atatürkçü, laik, yurtsever insanları ve sivil toplum kuruluşları bugün Menemen'de devrim şehitlerini yasaklar kapsamında bir kez daha anacak, onların önünde saygı duruşunda bulunacak, hükümet kararıyla yok sayılan İrticayı bir kez daha lanetleyecek. Devrim şehitlerimiz Yedek Subay Kubilay, Bekçi Hasan ve Şevki'ye Allah rahmet eylesin. İyi ki bu günleri görmediler. Emin Çölaşan'ın notu. Menemen'deki o kanlı vahşetin tüm ayrıntılarını, olayın geçmişini, sanıkların duruşma aşamasını ve idam kararlarını iyice öğrenmek istiyorsanız, çok ilginç bilgi ve belgelere dayalı bir kitabı okumanızı öneririm. Sanıkları yargılayan Harp Divanı zabıtlarını, savcılık iddianamesini ve olayın perde arkasını Osman Selim Kocahanoğlu'nun kitabından öğrenebilirsiniz.